Evet arkadaşlar, yeni videoya hoş geldiniz. Bileğimde görebildiğiniz gibi Turkesteron bileklikleri arkadaşlar. Turkesteron bilekliği geldi. Ve bu videoda Sixpack hakkında konuşacağız. Karın kaslar hakkında konuşacağız. KENZO, karın kaslarımızı ağırlıkla mı çalışalım yoksa kendi vücut ağırlığımızla mı çalışalım? Bu konu hakkında bir video yapabilir misin arkadaşlar? Siz soruyorsunuz, ben cevaplıyorum. Hemen başlayalım. Videonun bu kısmında bir video gelmesi gerek arkadaşlar. Görebildiğiniz gibi bu kuş beyinli bayağı bir yanlış bir hareket yapıyor arkadaşlar. Aşırı ağırlıktan çalışıyor. Böyle yapmayın, sakın ha yapmayın. Hem hareketi de yanlış yapıyor. Eğer bunu yaparsanız belinizi sakatlayabilirsiniz arkadaşlar. Ve sadece size bu hatayı göstermek için gösterdim arkadaşlar. Şimdi bana sorursanız KENZO, karın kasları ağırlıkla çalışalım mı çalışmayalım mı? Evet arkadaşlar, ben size karın kaslarınızı ağırlıkla da çalışmanızı öneririm. Olay şöyle. Bir önceki videomda söylediğim gibi karın kaslarımızı zaten 24 saat boyunca çalışıyoruz ya da çalıştırıyoruz diyebiliriz. Nefes aldığımızda, yürüdüğümüzde, affedersiniz tuvalete gittiğimizde bile karın kaslarımızı sıktığımızdan çalışmış oluyoruz. Yani pasif bir şekilde zaten 24 saat boyunca çalıştırmış oluyoruz, çalışmış oluyoruz karın kaslarımızı. Onun yüzünden tabii ki karın kas antrenman programınızda da ağırlıkla çalışmanızı öneririm. Örneğin burada Arnold Crunches var, Arnold Reverse Crunches var veya Lazar Angelov karın kas antrenman programı videomu izlemeyenler için onu izlerseniz orada görüyorsunuz. Lazar Angelov'un orada özel versiyonu Crunches, Decline Crunches'in özel versiyonunu yapıyor. Orada ağırlıkla çalışıyor arkadaşlar. Bunu da yapabilirsiniz. Ben her zaman kombinasyon şeklinde yapılmasını öneririm. Hem ağırlıkla çalışın hem kendi vücut ağırlığınızdan çalışın arkadaşlar. Yani her şeyi deneyin. Her zaman kombinasyon şeklinde yapın. Her zaman vücudunuzu şoklamaya çalışın. Hani belli bir antrenman programı ya da belli bir karın kas antrenman programına takılı kalmayın. Antrenmanınızdan bittiniz ve şimdi karın kaslarınızı çalışmak istiyorsunuz. O zaman kendinize 20 dakika 30 dakika bir zaman ayırın. Burada çeşitli karın kas hareketleri seçin ve bunları mamut set şeklinde veya süper set şeklinde yapmanızı öneririm. Örneğin burada 5 tane hareket veya 6 tane hareket seçin arkadaşlar. Hepsini arka arka yapın. Mola vermeden yapın. Ondan sonra bütün 6 hareket yaptıktan sonra kısa bir mola verin ve yine devam yapın. Burada örneğin Mark Fit'in karın kas antrenman programını paylaşmıştım. Onu izlemenizi öneririm arkadaşlar. Silgeç hareketi olabilir. Çeşitli crunch versiyonlar olabilir arkadaşlar. Burada gerçekten bir sürü karın kas antrenman hareketleri var. Umarım size böyle yardım edebildim. Dediğim gibi ağırlıkla çalışmanızı öneririm. Tabii ki bunu hem kendi vücut ağırlığınızdan hem ağırlıklarından beraber kombinasyon şekilde yaparsanız daha iyi olur arkadaşlar. Bu benim önerim. Umarım size böyle yardım edebildim arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi unutmayın, paylaşmayı unutmayın. Her zamanki dediğim gibi abone olmayan direkt YouTube'dan abone olsun veya Facebook KENZO KARAGÖZ sitesinden, Twitter hesabımdan ve Instagram'dan da takip edebilir arkadaşlar. Yeni bir videoda görüşmek üzere. KENZO KARAGÖZ.
Evet arkadaşlar, yeni videoya hoş geldiniz. Bileğimde görebildiğiniz gibi Turkesteron bileklikleri arkadaşlar. Turkesteron bilekliği geldi. Ve bu videoda Sixpack hakkında konuşacağız. Karın kaslar hakkında konuşacağız. KENZO, karın kaslarımızı ağırlıkla mı çalışalım yoksa kendi vücut ağırlığımızla mı çalışalım? Bu konu hakkında bir video yapabilir misin arkadaşlar? Siz soruyorsunuz, ben cevaplıyorum. Hemen başlayalım. Videonun bu kısmında bir video gelmesi gerek arkadaşlar. Görebildiğiniz gibi bu kuş beyinli bayağı bir yanlış bir hareket yapıyor arkadaşlar. Aşırı ağırlıktan çalışıyor. Böyle yapmayın, sakın ha yapmayın. Hem hareketi de yanlış yapıyor. Eğer bunu yaparsanız belinizi sakatlayabilirsiniz arkadaşlar. Ve sadece size bu hatayı göstermek için gösterdim arkadaşlar. Şimdi bana sorursanız KENZO, karın kasları ağırlıkla çalışalım mı çalışmayalım mı? Evet arkadaşlar, ben size karın kaslarınızı ağırlıkla da çalışmanızı öneririm. Olay şöyle. Bir önceki videomda söylediğim gibi karın kaslarımızı zaten 24 saat boyunca çalışıyoruz ya da çalıştırıyoruz diyebiliriz. Nefes aldığımızda, yürüdüğümüzde, affedersiniz tuvalete gittiğimizde bile karın kaslarımızı sıktığımızdan çalışmış oluyoruz. Yani pasif bir şekilde zaten 24 saat boyunca çalıştırmış oluyoruz, çalışmış oluyoruz karın kaslarımızı. Onun yüzünden tabii ki karın kas antrenman programınızda da ağırlıkla çalışmanızı öneririm. Örneğin burada Arnold Crunches var, Arnold Reverse Crunches var veya Lazar Angelov karın kas antrenman programı videomu izlemeyenler için onu izlerseniz orada görüyorsunuz. Lazar Angelov'un orada özel versiyonu Crunches, Decline Crunches'in özel versiyonunu yapıyor. Orada ağırlıkla çalışıyor arkadaşlar. Bunu da yapabilirsiniz. Ben her zaman kombinasyon şeklinde yapılmasını öneririm. Hem ağırlıkla çalışın hem kendi vücut ağırlığınızdan çalışın arkadaşlar. Yani her şeyi deneyin. Her zaman kombinasyon şeklinde yapın. Her zaman vücudunuzu şoklamaya çalışın. Hani belli bir antrenman programı ya da belli bir karın kas antrenman programına takılı kalmayın. Antrenmanınızdan bittiniz ve şimdi karın kaslarınızı çalışmak istiyorsunuz. O zaman kendinize 20 dakika 30 dakika bir zaman ayırın. Burada çeşitli karın kas hareketleri seçin ve bunları mamut set şeklinde veya süper set şeklinde yapmanızı öneririm. Örneğin burada 5 tane hareket veya 6 tane hareket seçin arkadaşlar. Hepsini arka arka yapın. Mola vermeden yapın. Ondan sonra bütün 6 hareket yaptıktan sonra kısa bir mola verin ve yine devam yapın. Burada örneğin Mark Fitt'in karın kas antrenman programını paylaşmıştım. Onu izlemenizi öneririm arkadaşlar. Silgeç hareketi olabilir. Çeşitli crunch versiyonlar olabilir arkadaşlar. Burada gerçekten bir sürü karın kas antrenman hareketleri var. Umarım size böyle yardım edebildim. Dediğim gibi ağırlıkla çalışmanızı öneririm. Tabii ki bunu hem kendi vücut ağırlığınızdan hem ağırlıklarla beraber kombinasyon şekilde yaparsanız daha iyi olur arkadaşlar.